Herkese merhaba Yol TV izleyenleri. Ben Kübra Özyurt. Program konuğum gazeteci Hamza Şahin. Hamza Şahin, Madımak katliamı esnasında dönemin belediye başkan yardımcısı olan Cafer Erçakmak'ın katliam esnasında gerici güruha karşı Aziz Nesin'i işaret eden görüntüsünü alan gazeteci Hamza Şahin olarak tanıyoruz. Bu önemli bir konuda Hamza Şahin'in görüş ve düşüncelerini almak üzere davet ettik ve geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz Sayın Şahin.
Sağ olun.
Şimdi öncelikle aslında birazcık geriye doğru gitmek istiyorum ben bazı hatırlatmalar yapmak amacıyla. Öncelikle konuya şuradan başlamamız gerekirse, dönemin Aydınlık Gazetesi de Salman Rushdie'ye ait Şeytan Ayetleri kitabından çeviriler yayınlanınca gözler yazar Aziz Nesin'e çevriliyor. Şeytan Ayetleri kitabı üzerinden tartışmalar devam ederken Aziz Nesin Sivas'a Pir Sultan Abdal Şenliklerine davet ediliyor. Tabii burada haberi yerelden al diyerek Sivas yerel basını olmak üzere Sivas'taki yerel halk da olaylar çıkacağına, bir katliam olacağına dair bazı sinyaller veriyor. Buradaki niyetin en açık belirtisi ise, göstergesi ise Müslüman kamuoyuna adıyla yayımlanan bildiriler. Peki bundan sonra neler oldu? Bunu gazeteci Hamza Şahin'den dinleyeceğiz. Şimdi ben size ilk sorumla başlamak istiyorum öncelikle. Siz Ankara'da o dönemde foto muhabirsiniz ve Sivas'a davet ediliyorsunuz. Şenliklerde görev almak üzere, doğru mudur?
<clears throat> O dönem Pir Sultan Abdal Derneği'nin, Kültür Derneği'nin yönetiminde olan Ali Balkız tanıştığımız için böyle bir etkinlik olduğunu söyledi Sivas'ta ve benim de gelip gelemeyeceğimi sordu. Ben de abi dedim, bir konuşayım ben müdürlerimizle, ona göre ben size dönerim dedim. Konuştum ve bana da tamam sen git dediler. Ve o şekilde Ankara'daki heyetle birlikte iki otobüs birlikte Ankara'dan giden heyetle birlikte ben de gittim.
Nerede konakladınız peki? Yani en başından beri Madımak Oteli konaklama alanı olarak mı seçilmişti?
Evet, Madımak'ta kaldım. Ben de Madımak'ta kaldım. Hatta dördüncü kattaydı benim odam. Ama ben olaylar sırasında şeyde değildim, otelde değildim. Baktım olaylar olma ihtimali var. Ben dedim dışarıda kalayım ve fotoğraf çekeyim. O amaçla ben otelde girmeyi düşünmedim yani.
Anlıyorum. Şimdi ben size aslında birkaç kritik soru sormak istiyorum. Burada olayları aslında biraz daha profesyonel bir gazeteci gözüyle dışarıdan izleyen ve birebir tanık olan biri olarak bu konuda sizin gözlemleriniz bizler için çok kıymetli. Şimdi siz orada bir röportajınızda şundan bahsediyorsunuz. Sivas'a gittiğinizde Sivas'ta bulunan bir yerel gazeteci size diyor ki Müslüman kamuoyuna başlığıyla dağıtılan bir bildiri var. Bu bildiriyi size göstererek olaylar çıkabilir diyor. Ve ardından siz cevap olarak da olayın çıkma ihtimali aklımın ucundan geçmedi diye yanıtlıyorsunuz. Bu konuda söylentilerin gerçek dışı olduğu ya da kendinizi güvende hissettirecek nasıl bir ortam vardı? Bize biraz oradaki o yerel ortamı ifade eder misiniz?
Şimdi o yerel gazeteci ikinci gündü, yani ilk gittiğimiz gün değil de ki olayların olduğu gün sabahtan yani sohbetimiz sırasında o arkadaş dedi ki, abi dedi böyle böyle bir durum var, bildiri dağıtıldı. Olaylar çıkabilir dedi. Ben de yani olay çıkabileceği aklımın ucundan geçmiyor. Yani böyle şey olduğunu bilseydim o bildiriden de ben almadım yani bildiriyi. Elinde de yoktu daha doğrusu bildiri o an. Çünkü başkaları dağıtmış bildiriyi. Önceden dağıtılmış. Olaylar çıkabilir dedi. Tabii ben cuma çıkışında böyle namaz vakti geliyor işte Bürüce Medresesi'nde etkinlikten sonra biz Banaz'a, etkinlikler Banaz'da devam, oraya gidecektik. Ama hemen yan taraftaki camide cemaat toplanmıştı. Onların hareketinden bir şey olay olma ihtimali olacağını düşündüm. O arkadaşın da o bildiri dağıtıldığını söyleyince ama yani ben o sırada o kadar büyük bir olayın yaşanacağı hiç aklım ucundan bile ne geçmemişti. Güvenliğimi de şöyle sağladım. Yani fotoğraf çekerken bana niye çekiyorsun falan diye sorular soruyordu. Çekmemem gerektiğini söylüyorlardı. Ben hep alttan aldım. Yani şey yapmadım. Çünkü karşı çıksam makinamı alırlar, kırarlar. Çünkü o kadar kalabalık ki ben tek başımayım. O yüzden hep alttan aldım. İşte Ankara'dan geldiğimi söyleyince biraz mesafeli duruyorlardı bana. Hatta TRT mi diyorlardı. Evet diyordum ben de. Yani geçiştiriyordum. TRT deyince biraz daha bana karşı hatta abiye dokunmayın o TRT'denmiş falan diyorlardı. Yani bir kısmı beni korurken bir kısmı da böyle ne çekiyorsun filan gibi şeylerle sataşıyorlardı. Ben böyle dengeyi kurmaya çalışarak Çalıştım yani orada.
Peki size yerel gazeteciden böyle bir bilgi geldiğinde bunu dönemin yöneticilerine ya da orada bulunan Ankara'dan gelen diğer insanlarla paylaşma ihtiyacı hissettiniz mi?
<clears throat> Vallahi hiç öyle olay yani o şeyden sonra da zaten olaylar çok kısa süre sonra başladı. Hiç öyle bir sohbet Ankara'dan gidenlerle bir araya gelme imkanımız da olmadı. Çünkü herkes bir yerdeydi yani. Çünkü o kadar işte kültür merkezinde olaylar var. İşte Bürüciye Medresesi'nin orada insanlar var. Otel var. Otelin etrafı var. Yani valilik var. Yani insanlar her bir yerde yani o sıralarda. Yani böyle bir sohbet etme, böyle böyle bir şey varmış. Zaten o bildirileri oranın şeyleri görmüş. Yani yerel halkı da görmüş, gerekli emniyet güçleri de görmüş. Yani o bildiri zaten oranın bir organize bir iş yapılacağının göstergesi bence. Bu organize olmanın başka bir işareti de mesela kaldırım taşları sökülmüş. Yani kaldırım o kadar da eski falan değil ama taşlar sökülmüş, öbek öbek yığılmıştı. Ya ne alaka dedim yani o PTT'nin hemen önündeki kaldırımın taşları böyle öbek öbek yığılmıştı. Sonra olaylar çıkınca o taşlar şeye atıldı. İşte otele atıldı. Parçalanıp atıldı. Yani öyle elle atacak kadar küçük değildi. Biraz daha büyüktü. Birbirine çarparak küçültüyorlardı taşları ya da yere çarparak daha küçük parçalar haline getirip küçük parçalar atıyorlardı şeye, otele.
Şimdi çok tartışmalı bir isim ve konuya değinmek istiyorum sizinle. Dönemin belediye başkanı diyor ki orada insanlar dumandan zehirlenerek öldü, perdeler yanıyordu diye bir açıklama yapıyor ve bu konuyla ilgili aslında belediye başkanı olarak üzerine düşen tüm görevi yaptığını iddia ederek diyor ki ben oradaki halkı gazanız mübarek olsun, elinizden gelen her şeyi yaptınız, artık dağılabiliriz diyerek de sakinleştirmeye çalıştım ifadelerini her fırsatta kullanıyor. Orada gözlemleyen bir gazeteci olarak Temel Karamollaoğlu'nu otobüsün üzerinde gördünüz mü?
Temel Karamollaoğlu otobüs üzerinde değildi ama kalabalığı sakinleştirmek için 2-3 kere geldi o şeyin olduğu yere, otelin PTT'nin önündeki caddeden, cadde ya da sokak şimdi hatırlamıyorum. Oradan birkaç kere geldi. Yani o kadar etrafında kalabalık işte korumasıydı, etrafındaki şeylerdi, görevlilerdi. Onlarla geliyor ki o kalabalık biraz daha otele yaklaşıyordu. Çıktı hatta orada hani halkın dağılması gerektiğine yönelik konuşmalar da yaptı ama kalabalık pek dinlemedi Temel Karamollaoğlu'nu. Ve şeyde İtfaiye aracının üzerinde Cafer Erçakmak'la birbirine benzerlikleri çok tartışıldı. Hatta Milliyet Gazetesi o dönem başkan diye vermişti. Çünkü itfaiye görevlileri Cafer Erçakmak'a başkanım başkanım diye hitap ediyorlardı. Temel Karamollaoğlu ile o Cafer Erçakmak böyle yan yana getir sanki ikiz kadar benziyorlar birbirlerine. Milliyet Gazetesi de sonraki gün tekzibinde tam tekzip yapmadı. İşte bu ne benzerlik diye ikisinin fotoğrafını yan yana koyarak tekzibi yayınladı. Yani sakal tipleri aynı, üzerindeki elbiseler aynı, kemer aynı, ceket aynı, renkleri aynı. Sanki ikiz kardeş de aynı kıyafeti giydirilmiş gibiydi.
Peki bu bir tesadüf müydü sizce?
İşte bilmiyorum. Bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Şimdi dediniz ki orada kaldırım taşlarının sökülmesi ve aslında eski olmamasına rağmen kaldırım taşlarının çıkarılıp ardından o taşların otele atılmasını garipsediğinizi ifade ettiniz ve bu olayın aslında daha planlı bir şekilde katliama dönüştüğünün bir göstergesi olduğunu söylüyorsunuz. Doğru mudur?
Evet ya, ama ben o sırada yani o gün yani öyle bir organize bir iş olabileceği yani düşünemedim. Yani bunun şimdi söylüyorum. Çünkü belgeseli izledim. Belgeselde de birçok kişi konuşmuş. İşte yetkililerle görüşenler var. Zamanın İçişleri Bakanı'yla görüşenler var. Başbakanıyla görüşenler var. Başbakan yardımcısıyla görüşenler var. Onların ifadelerinde de onlar hepsi sakin olun, kurtarılacaksınız. Hepsi sakin olun. Ama oradaki bu da gösteriyor ki yani orada bir organize iş var. Ankara'ya olayın vehameti anlatılmamış.
Şimdi bir röportajınızda yine ifade ediyorsunuz. Askerlerden biri, bu sizin birebir gözlemlediğiniz ve yaşanan bir olay. Askerlerden biri diyor ki bize 4 kez emir verdiler ve o emir 4 kez geri çekildi. Emir geri çekilmeseydi biz bunların tozunu attırırdık diyerek aslında gerici güruhun engellenebileceğini ya da engellemek istediklerini ifade ediyorlar. Şimdi buna şahitliğiniz olmuş. Peki emri veren ya da emri çekenler kimlerdi? Bunlar ifade edildi mi size?
Şimdi şöyle, olaylar bittikten sonra yani o Aziz Nesin şeyden indirildi, işte otelde diğer kalanlar çıkartıldı. Hepsi hastanelere, ambulanslara gittikten sonra görevliler dedi ki işte Şeyde kimse kalmadı. Otelin içinde kimse kalmadı. Ondan sonra orada tam otelin girişinin karşısında bir duvar gibi bir şey var. Oraya oturdum. Yanımda bir rütbeli bir askerdi ama şimdi rütbesini falan hatırlamıyorum. Zaten karanlık. Şunu söyledi. Bize de 4 kere emir geldi. 4 kere gelmişler. Yani olaya müdahale edin. Ama 4 kere de geri çekmişler. Yani büyük ihtimalle üstleri artık Ankara'dan mı yoksa il komutanı mı, jandarmanın il komutanı mı ya da valilik mi, onu yani kimden emir alıyorsa oradan geri çekilmiş. Ve şey dedi, yani biz bunların dedi tozunu atardık yoksa bizi çekmeseler dedi. Gerçekten de öyle korkak bir kalabalık vardı. Yani itfaiye siren çalarak geldiği zaman kaçışıyorlardı kalabalık. Ben ondan sonra birazdan sonra itfaiye bir şey bakıyorlar ki bir şey yapmıyor. Tekrar geri geliyorlar. Ben sordum ya niye kaçıyorsunuz? Boyalı su sıkacaklar. Bizi de sonra tek tek toplayacaklar sokaktan. Yani bütün bunları filan üst üste koyunca işte o bildiri dağıtma, taşın, kaldırım taşının sökülmesi, kalabalığın uyarılması, boyalı su sıkılacağı, kalabalık yani o insan nereden bilecek boyalı su sıkılacağını? Yani bunlara tembih edilmiş ki bir organizasyon yapılmış yani. Bütün bu işaretler bunu gösteriyor.
Otelde katledilen insanları kim ya da kimler çıkardı?
İtfaiye görevlileri, emniyet görevlileri onlar çıkarttı. <clears throat> Hatta Aziz Nesin'in o itfaiye merdivenden inerken en son şeyin üzerine geldi, itfaiyenin üzerine geldi. Orada o Cafer Erçakmak ağza alınmayacak küfürler savuruyor. Ondan sonra tekmeliyor, işte bir taraftan engellemeye çalışıyorlar. Oradan aşağı düştü. İtfaiye aracın üzerinden aşağı düştü. Neresinden baksan 3-4 metre ya da 5 metre yukarıdan aşağı düştü. Yani <clears throat> yere düşseydi Aziz Nesin orada ölecekti. Ama böyle ufak tefek bir adam geldi. Şöyle kucakladı, adamı kucağına düştü Aziz Nesin. Ve şeye attı. Hemen ambulansa koydu, götürdüler. Yani o görevli kimdi? Koruması mıydı ya da başka bir kamu görevlisi miydi, vatandaş mıydı bilmiyorum. Ama o kadar kendinden beklenmeyecek bir atiklikle Aziz Nesin'i böyle hani kucağına düştü adamı. Yere şey yapmadı yani. Yere düşmeden kucağında hemen ambulansa koydu.
Olaylardan sonra hastaneye gidiyorsunuz. Sivas'ın SSK hastanesine gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki 12 kişi dörderli şekilde 3 sıra halinde yatıyordu orada. Orada hangi isimler vardı? Kimleri gördünüz hastanede?
Ya yüzleri pek bir bu Hollandalı kız vardı üniversite.
Karina.
Bir onu gördüm. Ondan sonra Asaf, yanılmıyorsam Asaf Koçak da oradaydı. Yani şimdi Kübra Hanım, ben inanır mısın Aziz Nesin kurtulunca ben diğerlerinin ölmüş olabileceği aklımın ucundan geçmiyor. Bütün bu olay şeyinde. Çünkü dedim Aziz Nesin daha yaşlı, diğerleri daha genç. Yani Aziz Nesin bu kadar dumanı yedikten sonra sağ çıkıyorsa diğerleri haydi haydi bir şey olmamıştır. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani ölmüş olabilecekler aklım ucundan geçmiyor. Şimdi orada şeyler bitti işte, kurtarılacaklar kurtarıldı. Ben ne yapayım ne yapayım dedim. Bu hastaneleri bir dolaşayım. Hemen orada bir taksiye atladım. Dedim en yakın hastane hangisi var? SSK var dedi şoför. Tamam oraya gidelim. Gittik, hemen yakınmış zaten. Yani yürüyerek de gidilebilir ama ben bilmediğim için ben bir de hani taksiyi tutuyorum ve diğer hastanelerde işte üniversite hastanesine de gideceğim. Ondan sonra gittim işte acile girdim. Böyle kapıdan girdim, solda bir koridor var. Yani koridora böyle insanları yatırmışlar. Yani ben şok oldum. Ondan sonra doktor dedi ki ya bunların fotoğrafını çek de aileleri gelsin alsın deyince, fotoğraf çek deyince ben 3-5 kare fotoğraf çektim orada. Ve yani inanır mısın yani fotoğraf çekmek aklım ucundan geçmiyor. Yani ben o derece tutuldum yani dondum. Doktorun o fotoğraf çekti demesiyle ben 3-5 kare çektim. Yani ölmüş olabilecekti. Aklım ucundan bile geçmiyordu. Yani o 12 kişiyi orada cesetleri yan yana dizili görünce yani şok oldum ben. Beklemediğim bir durumdu.
Bunları tarif ederken bile insan tabii anlatması dahi çok zor. Zor bir şahitlik ne yazık ki. Evet. Peki o çok meşhur fotoğrafı çektikten sonra nasıl geri dönüşler aldınız?
O fotoğraflar yani iyi ki çekmişim. Yani bütün dünyada yayınlandı. O dönem Milliyet'te, Milliyet'in EP dergisinde çalışıyorum. Tabii aynı kurum olduğu için Milliyet gazetesi kullandı. Sonra Hürriyet almış onu, nasıl almışsa Hürriyet kullandı. Yurt dışında Spa Press vardı. Oraya satmışlar. Tabii ben onları sonradan öğreniyorum. Spa Press fotoğraf ajansı var Paris'te. Paris merkezli. O zaman sahibi Türk Gökşin Sipahioğlu'ydu. Daha sonra el değiştirdi. Oraya satıldı ve bütün dünya yani satıldığını söylediler. Ben bunu nereden öğreniyorum? Yarışma için gazeteyi aradığımda ya dedim şu fotoğraftan baskı yapın da bana gönderin, yarışmaya katılacağım. Dediler ki işte biz onu şeye verdik, Spa Press'e sattık şeyde, Paris'te fotoğraflar. Ondan sonra ben Paris aradım. Oradan Zafer Bey çıktı telefona. O söyledi yani bütün dünyaya o fotoğrafları sattık, eline sağlık, teşekkür ediyoruz diye. Ve o fotoğraf üzerine bir sürü köşe yazarı köşelerinde konu edindi. Kimisi ismimi doğru yazdı, kimisi yanlış yazdı ama konu edildi. Yani o kişinin de hiç yakalanmadan, mahkemeye dahi çıkmadan vefat etmesi, işte hiç yakalanmaması, o da bir ilginç. Sonra vefat ettiğini hemen Sivas'ta kızının evi ya da oğlunun evinde, karakola yakın bir yerde bir evde vefat ettiği haberini okumuştum ben sonra. Yani bütün dünyada yayınlandı o şeyler, fotoğraflar.
Aslında daha yakın bir tarihte Çubuk'ta Sayın Kılıçdaroğlu'na Madımak'ı hatırlatırcasına bir saldırıda daha bulunuluyor. Bu durumda göz önünde bulunarak yani Sivas'tan ders alındı mı sizce?
<clears throat> Valla alınmadığını gördük. Yani o mesela Kılıçdaroğlu'nun şeyini ben televizyonda duydum. Hemen Sivas geldi aklıma. Yani işte yakın yakın diye bağırıyorlar. İşte orada da otelde de yakın yakın diye bağırıyorlardı. Yani bizim kültürümüze uymayan bir şey. Yani şehir dışından gelmiş biri misafirdir. Yani misafir her bir şekilde iyi karşılanır, iyi uğurlanır. Ama Sivas'ta öyle bir şey görmedik maalesef. İşte Çubuk'taki Kılıçdaroğlu'na yapılan o saldırıda da Yani bir şehit cenazesine gidiyor Kılıçdaroğlu başsağlığı için. Yani ona bilene bırak, yani şeyde de saygıları yok. Hani Kılıçdaroğlu'na yok, tamam anlıyoruz. Şehit cenazesine de şeyler yok. Saygıları yok.
Bu insanlık dışı katliamın ardından geride neler kaldı?
Geride bir sürü acı kaldı. İnsanlar kimisi oğlunu kaybetti, kimisi kızını kaybetti, kimisi annesini kaybetti, kimisi babasını kaybetti. Geriye acı kaldı. Yani ben de hep hatırladığımda olayları tekrar yaşıyorum. Yani mümkün olduğunca bak 30 yılı geçti. 30 yılı, evet, 30 yılı geçti. Yani hala dünmüş gibi, yani şu an konuşurken bile ne yaşıyoruz.
Çok teşekkür ederiz size bu değerli katkılarınızdan dolayı. Bu konuda bu olaya şahit olan biri olarak sizin de acınızı ve yasınızı paylaşıyoruz diyorum. Çok sağ olun emekleriniz için.
Saygıyla anıyoruz tekrar. İşte geride kalan acılı yakınlarına da tekrar başsağlığı bu vesileyle diliyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Gerici güruh oteli katletmek için dışarıda laiklik yıkılacak, Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak sloganları atarken merdivendeki üç şair bizler gittiğimizde kalanlar da bizim için şiir yazar demişti. Biz de bu sebepten dolayı Madımak'ı unutmamak, unutturmamak adına geride kalanlar olarak Madımak'ı konuşmaya her zaman devam edeceğiz. Unutmadık, unutturmayacağız. Madımak insanlık suçudur, zaman aşımı olamaz. Sayın Yol TV izleyenleri, izleyen herkese ve Yol TV emekçilerine çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.